Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle, yeni bir canlı klan savaşıyla sizinle beraberiz. Buranın klanında klan savaş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Liglerdir, klan savaşları vesaire her şeyi beraber yapıyoruz. Biliyorsunuz ki klanda zaten yönetici konumunda biz varız. Klanı biz yönetiyoruz. Neredeyim ben abi? Şöyle bir bakacağım. Evet, burada Nizami Cedid Kuvayi Milliye zaten yardımcılık atamıştım orada. Zaten klanın yönetimi bizde. Şunu belirtmek istiyorum ki klanı alım olduğu noktada bizler zaten kanalda sizlere bilgi veriyoruz. Bilginiz olsun. O şekilde klana alım konusunda yardımcı olmaya çalışırız. Ama bunlar bekleyecek. Şöyle bir geldiğim noktada abi size güzel bir klan savaşı yapacağım. Hemen bir ordumu takdim etmek istiyorum. Güzel bir hibrit saldırısı yapmayı planlıyorum. Ordum size biraz karışık gelse de belediye binası on dörtteki arkadaşlar aslında çok normal geleceğini düşünüyorum. Tek dezavantajımız nedir? Burada koca öküzümüzün Koca öküzün yattığını görüyoruz arkadaşlar. Öküzün haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Klan kaleme biliyorum ki normalde hibrit saldırında uçan kışlanır ama ben burada, burada biraz daha değişik olarak Zeppelin'i aldım. Neden diyeceksiniz? Düzeni gösterdiğimde az çok aslında kafanızda bir şeyler şekillenecek arkadaşlar. Düzene yönelik kuşatma almak istedim. Ondan bahsedeceğim. Onun öncesinde gelin şurada ufak tefek yapmam gereken şeyler vardı. Burada Barbar Kral'a hemen seviye vereceğim ama şurada bir adet alacağım kahraman kitabı vardı. Şunu bir almak istiyorum. Burayı tamamladık sonunda. Barbar Kral'a geliyorum. Abi seri şekilde şöyle bir yetmiş üç yapalım. Daha sonra kitapla kaldıralım. Elimde çekiç vardı. Hemen yetmiş dörde atmak istiyorum. Çok güzel. Bir seviye daha atarsam abi beş yüz elli dört civarında zaten taşım var. Rahat bir şekilde bir tane kahraman kitabı gelirse alırım. yetmiş beş bandını atarım. Lige kadar da yetmiş altı yetmiş yedi olursa tadından yenmez abi. Abi çok güzel olur. Hemen elimdeki ganimetleri de harcamak istiyorum aslında. Bir düzen değişelim. Orada ganimetlerimizi harcayalım. Savaşa öyle başlayalım istiyorum. Şöyle bir geleceğim düzene geldiğimiz noktada. Abi şöyle bir iksir öncelikle bana lazım değil. Elimde iki tane de inşaatçı boşta. Bir iksiri yiyelim isterseniz. Şöyle bir Şöyle de iki tane duvar basalım. on dört milyon gitti abi. Elimde ganimet var mı başka? Şöyle baktım. İksirler var mı? Peki şurada alacağımız iksir varsa onu değerlendireceğiz. İnşaatçı iksir değil. Normal iksir bir buçuk milyon güzel. bir milyonluk almış mıyız? Şu o da duruyor. Çok güzel. Oradan da bir adet duvar basabiliriz. Hatta o bir milyonu almamıza bile gerek yokmuş. Şöyle bir iksirle bir duvar daha basalım. Hemen bir inşaatçıyı direkt çalıştırmak göndermek istiyorum. Abi bakıyorum şöyle bir okçu kulelerin bir an önce bitmesi için şuradaki okçu kulesini on dokuza yollayalım. Abi bu da gitsin. Elimizde ne kaldı? yedi milyon altın kaldı. Bu yedi milyon altınla bir duvar basabilirim aslında. Şöyle bir bakalım. Tamam. iki yüz K da oradan geldi. Güzel. yedi yüz bin altına bir adet abi hemen lan yedi milyon altına bir adet duvar basıyorum lan. Gerçekten içler acısı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şurada S'yi bitirmek istiyorum bir an önce. Hemen şunu da basalım. Valla senin bir kuyruğu kaldı. Alt kuyruğu. Onu da umarım sıradaki videoya kadar bitiririm. Daha sonra E'ye geçeriz. Ufak ufak artık duvarlarla işimiz kalmaz. Neden bir inşaatçıyı boşta bıraktım? Abi bol bol kara iksir kasmam lazım.
Bu klan savaşından sonra da kralı seri şekilde direkt yetmiş beşe normal süreyle göndermek istiyorum. yetmiş beş olduktan sonra da zaten kitap gelirse vesaire belki burada artık petlere kullanabilirim veya kralı artık seksene kadar götürebilirim. Petler noktasında biraz eksiğim var eyvallah ama yapılacak bir şey yok. Onlar da zamanla bitecektir. Şimdi gelelim köyün içerisine. Köyün içerisinde neler yapacağız bir onlara bakalım. Burada bize on beşinci sırayı önermiş. Tam on beşinci sıra ama ben biraz daha çıtayı yükseltmek için altıncı sırayı saldırmak istedim. Düzen hoşuma gitti. Abi gözüme kestirdim. Dedim neden olmasın be, olabilir diye düşünerek bir girmek istedim arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Abi alabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir baktığım noktada da neden olmasın dediğim gibi yapacağız bir şeyler. Bakalım başımıza neler gelecek. Abi şöyle bir tekrar genel kontrol sağladığım noktada eyvallah ya, olur gibi geliyor bana. Tamam. Başlayalım arkadaşlar. Kraliçe yürüyüşünü şuradan başlıyorum. Kraliçeyle içeriye gireceğim. Daha sonra hibridi şuradan salacağım abi. Vallahi yavaş yavaş tavaf ede ede gideceğiz. Ama şurada önemli olan nokta Zeppelin'in güzel şekilde içeriye girip burada şampiyona kadar almasını istiyorum abi bak. Yetilerin şampiyon kraliçe burada ne varsa yargı dağıtmasını istiyorum. Tabii ki kraliçe destekleyecek onu. Bu şekilde planlamam güzel giderse üçlük gelecektir. Aksi takdirde de bir boka yaramaz yani. Net bir şekilde söylemek istiyorum. Bakalım abi başımıza neler gelecek. Hadi bir girelim. Bakalım şansımız bol olsun. Ama emülatörün de dezavantajına uğramak istemiyorum. Şöyle bir bakıyorum abi. Abi hemen şöyle bir bebek ejder atmak istiyorum şuradan. Kraliçe fazla kaymaması için. Ve şuradan kraliçemi bırakmak istiyorum. Şifacılarımı aldım, hemen sallıyorum. Bu arada çok fazla hasar yiyor kraliçe, hemen abi seri şekilde atmam gerekti. Biraz daha bekleyerek şurada bir duvar yıkacağım. Savunmaları güzel indirdik bu arada. Şöyle bir duvarı yıkabilirim artık. Hadi git yık o duvarı. Yıkmadın mı? Bir tane daha atacağım. Bir tane daha sallıyorum arkadaşlar. Ulan. Ha tamam neyse, Allah'tan var ya, bir an dedim oraya vurmuyor mu? Kraliçede bir adet öfke kullanacağız arkadaşlar. İçeriye girsin biraz. Çünkü hasar yiyecek orada. Çok fazla hasar yiyebilir. Ben buradan barbar kralını da bırakmak istiyorum artık yavaş yavaş. Elime öfkemi aldım bu arada. Kraliçe biraz da içeri girdiğimde tamam, şu noktada artık öfke kullanabilirim. Şöyle bir tekniği de dondurmam gerekecek. Aslında gerek bile kalmayabilirmiş ama ben orayı garantiye almak istedim arkadaşlar. Barbar kral güzel şekilde işini gördü. Bu arada buz golemini atmayı unuttum ya. Bak en büyük hatam o olabilir. Arkadaşlar buz golemini unuttum. Çok sıkıntı. Valla umarım çok fazla dezavantajını yaşamayız. Bir öfke daha kullanmak istiyorum orada. İçeriye girelim. Abi şurada hemen şöyle madenciler, biniciler yardırmak istiyorum. Koruyucu hemen bıraktım.
Bunlar gitsin abi içeriye doğru. Bir tık bekliyorum. Şurada bir şifa yiyecek. Madenciler çünkü güme gitsin istemiyorum. Ve şurada artık bir adet elimde bulunan sallamış oldum arkadaşlar. Şurayı bir donduracağım bu arada. Koruyucunun yeteneğine hala basmadım, farkındayım. Bir tık bekleyerek artık basabilirim. Koruyucunun yeteneğine de bastım. Zeppelin de içeri gitsin istiyorum. Çünkü Zeppelin'e saklıyorum öfkemi. Biraz daha yukarı çıkmasını bekliyorum. Tam şurada bir şifa. Öfkeyi şuraya atıyorum. Hadi bakalım. Şurayı bir donduracağım. Neler olduğunu farkında değilim ama şurada koruyucu atmak istiyorum. Abi şurada çok güzel geldi. Çok güzel iş yaptı ora. Abi kelle avcılar elimde kaldığını görüyorum. Bir adet bebek ejderim var. Abi var ya ora güzel iş yaptı. Bak gerçekten güzel iş yaptı. Bebek ejderi şuradan attım bu arada. Şampiyonun. Kraliçenin yeteneğine mecbur basmam lazım. Tekliğe güme gidecek. Yoksa elimde büyük kalmadı. Valla bak. Güzel geliyor mu? Gelecek mi? Hemen kullanalım abi yetenekleri. Abi bir şifam da olsaydı çok iyi olurmuş be. Oğlum bir şifa da olsa zaten başka ne kalıyor ki desene. Şuradan elimde kelle avcılarını atmam gerekti. Onu da atayım. Şuradaki abi kraliçeyi hemen alsınlar. Şurada hemen basıyorum şampiyonun yeteneğini abi. Son savunmalara son hasarlar verilsin. Şöyle bakıyorum ne var? Elimde bir adet balon kalmış. Bekliyorum, balonu şuradan bırakabilirim. Büyücüleri de beklettim. Abi şuradan büyücüleri sallıyorum. Abi lan. Vallahi çok güzeldi lan. Tadını aldım var ya, savaşın gımbır gımbır. Abi çok güzel de alındı. Vallahi çok güzel bir savaştı. <laughs> Ulan arkadaş kasırgada son dakikada çıkmaz. Oğlum doksan dokuz deme ha bak. Bak çok üzülürüm. Bak. Ah. Vallahi var ya. <laughs> Büyük bir nefes çektim, iç çektim. Öldürdü beni abi. İçim içim oldum yani. Vallahi güzel savaştı. Şöyle bir geri çıkalım. Abi çok heyecanlıydı. <laughs> Gerçi tekrar söylemem gerekti. Çok heyecanlıydı yani. Şuradan bir yıldız daha hanemize yazdırdık. Zaten son benim savaşlar kalmış herhalde. Ben de savaşlarımı yaptım. Güzel bir işçilikti. Hemen ikinci savaşım için ordumu hazırlayıp hemen klan kalemi de doldurup geliyorum. Devam edelim. Evet dostlarım, şu an halihazırda ordumu hazırlamış bulunmaktayım. İkinci savaşta karşınızdayım. Evet şimdi şöyle bir gelelim. Ordumdan biraz bahsedip hemen rakibe geçeceğim. Burada bir yarasa saldırısı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava saldırısı sizinle beraber bir kara yaptık. İstedim ki bir de kar, hava saldırısı yapalım ama <laughs> tabii ki dezavantajımız ne? Petler noktası ve burada öküzümüzün olmaması gerçekten benim için büyük dezavantaj sağlıyor. Şurada aslında ben duvar yıkıcı iki tane ayarlamıştım. Neden biri çıkmamış diye bir baktım. Abi bir tane daha eğitmem lazım seri şekilde. O çıksın, onun yanında eksilteceğim birini seçmek istiyorum. Şöyle geleceğim. Evet dostlarım, ordular kısmında hemen süper duvar yıkıcımı ikiye çekmiş bulunmaktayım. Son ordum da geldikten sonra herhangi sorun yok. Klan kalem yerli yerince gelelim bir rakibe bakalım. on beşinci sıraya da saldırımızı gerçekleştireceğiz. Burada bir sıkıntı var. Saldıran arkadaşlar hep seksen bandında tekte kalıyor. Valla ben de anlamadım ama biz ziyaret edelim. Biz üçlük atalım istedim en azından. Ulan gerçi var ya, Benim ne zaman biri saldırdı da orada tek de iki de kaldıysa, gerçi bir an önce şeytanın bacağını kırdık ama o sıralarda bir sıkıntı yaşıyorum. Ama umarım bunda yaşamayız arkadaşlar. Düşüncem şu şekilde: kraliçeyi buradan içeri soktuktan sonra birinci duvar yıkıcıyı burada, ikinci duvar yıkıcıyla da burayı yıktıktan sonra kartal topu şuradaki savunmaların çoğunu bitirmek. Ve burada orduyu genel olarak varla biraz risk olacak ama buradan salacağım. Belediye binasına yönelik belediye binasının noktasında ne varsa almak istiyorum. Daha sonra şampiyonu muhtemel olarak söylüyorum. Şöyle bir baktığımda şuradan atacağım arkadaşlar. Buradaki en azından büyücü kulesiyle beraber indirebildiğini indirsin. En sonunda şuradan yardırırız, gireriz düşüncesi içerisindeyim. Umarım aksilik yaşamayız. Düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Bir şans dilersiniz artık. Başlayalım. Ulan öküzün direkt olmaması da gözüme çarpıyor. Neyse sıkıntı yok. Başlayalım abi, şansımız bol olsun. Düşüncelerimizi idrak edebilirsek, yerleştirebilirsek sıkıntı yaşamayız. Şuradan bir bebek ejder. Şuradan bir bebek ejder. Şuradan kraliçeyi sallıyorum. Duvar yıkıcıyı aldım abi. Bir tık bekleyerek şuradan duvar yıkıcıyı atmak istiyorum. Buz golemini aldım. Şuradan buz golemini de sallıyorum. Bir tık bekleyerek bir duvar daha yıkacağım orada. Bir duvar yıkıcı daha attım. Elime öfkeyi aldım. Burada kraliçe öfke isteyecektir benden. Gel abi biraz daha kraliçe içeri gel. Biraz içeriği dondursaydım daha iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Kraliçeye bir öfke çakıyorum. Biraz bekliyorum o noktada. Bir tane daha şöyle bir yeteneğine basalım. Kartal topu, kartal topuna odaklan. Abi kartal topu. Hadi alırsın. Tamam. Şuradaki büyücü kulesini de alırsan var ya tadından yenmez. Abi çok iyisin. Vallahi kraliçe çok iyi iş yaptı. Vallahi kraliçeye söyleyecek lafım yok bu saatten sonra. Hemen şöyle başlayacağım. Şöyle biraz duvar yıkıcı atıyorum. Şöyle hemen büyücüler. Büyücü demişim. Ejderler. Ulan büyücü ne alaka aklımda kalmış şöyle. Hemen buradan koruyucuyu atıyorum. Şampiyon atıyorum. Bir tık bekliyorum ve yeteneğine basıyorum abi. Elimde hemen burada bir adet kullanmam gereken. Abi belediye indirin. Çevrede kaya saçarlar da alır mısınız? Alın abi, onları da alın. Biraz beklemiyorum ama şurada abi zehir almayı unuttum. Bak şuraya atacaktım. Onu da indirelim. Şurada hemen seri şekilde orayı da almak istiyorum. Ve abi biraz daha bekleyeceğim be. Büyücü kulesi, şu büyücü görür müsünüz abi? Büyücü kulesi ejderleri görsün istiyorum. Hadi büyücü kuleleri. Ha gördü. Tamam. Gördüğü noktada bu arada barbar kral atmayı unutmuşum bak. Lan emülatörde unutuluyor arkadaşlar. Ben size söylüyorum var ya. Siz yok şöyledir yok böyledir diyorsunuz. Ulan birinci hasarı yedik bak. İkinci hasarı da yedik. Hasar yemez dedim de ejderlerden yedik ya, yapacak bir şey yok. Bakıyorum şu ejder, oho oğlum o ejder benim içimden geçer ya. Şurayı bir dondursam ne fayda ki. Tek vuruşta hepsi gidecek zaten. Vallahi gider. Dondurduk ama yapacak bir şey yok. Kaya saçarların da orada bir inmiş. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Bazen de gülüp geçmek lazım. Sağlık olsun demek demeyi bilmek lazım yani. Oradaki büyücü kulesi ejderlere odaklanmalıydı. Yani sonuç itibariyle <laughs> Lan Barbar Kralı peki nasıl unuttum ben ya, onu anlamadım ben. Neyse sıkıntı yok. Burada yorumlanacak çok nokta var da onları ben videonun sonunda bir düşünürüm arkadaşlar. Her zaman da üçlük olmaz diyelim. Ve şurayı bir donduralım şöyle. Barbar Kralımız alabildiği yüzdeyi alsın. Yapacak bir şey yok. Güzel savaştı ama en azından eğlendiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.